Hocam 10 maçta 107 gol yemişsiniz. Bu bir rekor esasında Türkiye amatör. Ben yemedim. Bizim takım yedi. Önce bunu ayıralım. Futbol oyunu 3 ihtimalli bir oyun. Yenmek, beraberlik ve maribiyet. Bizim için iki ihtimalli. Beraberlik mi maribiyet. Biz daha üçüncü ihtimali göremedik sevgili kardeşim. Üçüncü ihtimal biz daha göremedik. O Atakan'ı bulacağım ağzını burnunu kıracağım o Atakan'ı. Kalecini. Abi dedi ben handball kaleciliğinden kurtulmak istiyorum dedi. Beni handball kaleciliğinden alın dedi. Oğlum dedim futbol handbol benzemez. Bir ayakla biri elle oynanıyor. Çok büyük fark var. Girebileceğim mi? Kavlayabileceğim Abi ben her şeyi yaparım futbolcu camaşı. Koyduk kaleye. Gelen alıyor giden alıyor. <laughs> Alışmış şimdi handbolda şöyle bir zıplama vardı bak. Şöyle bir zıplama var. Handball'da. Hayatla Ha, böyle zıplar handbol kalecisi böyle. Lan futbolun uç lan! Kıh <laughs> Tuh senin futboluna be! Uç yine lan! Bu ne? Bu ne? Yedek Yersin 107 golü. 107 golü yayınca benim burada... Benim yerim burasıdır arkadaş. Hadi. Ben burada dururum. Buradan golü yiyince var ya... Buradan o giriş... Bana buradan arkadan neler geliyor haberin yok. Arkada seyirci var. Evet. Bizim bugün 107 tane seyircimiz vardı maçta. Toplam golünüz kaç? 107. Nasıl anlatacağım ben seyirciye? Adam başına bir gol yedik mi yani. diyelim? Ha ama şimdi bak. Ben takımın dino, şey benim takımın e şey derler. Dinamosu e Fink. Benim takımın dinamo, dinamosu. Yabancı ürkü, fink ya. yabancı ruhu. Kendisi İskandinavya'dan. Ben bunu serbest oynatıyorum. Bak. Ben bu takıma çok diziliş denettim. 4 4 2. Şu anda benim çocuklar 4 4 2 dizilişinde. Evet. Ya ben bu takıma 0 0 0'ı denedim ya. 0 <laughs> 0. Evet hiç oyuncusuz. 11 kaleci. Kale. 11 kaleci. Kalede mi bekliyorlar? Kalede yan yana dizdim buraya. <laughs> öyle bir futbol oynanır. 11'i de böyle yan yana dizdim bak. Hocam öyle bir futbol anlayışı hiç <laughs> <denizdim. gülüyor> bu işte. Global futbol anlayış. 11'inde dizdin <laughs> Lan bir adam dedin 70 santim. 11 kişisiniz. Yani hadi kaç eder? Eni tabii eni. Boyu 70 santim olan da var bizde. Danyar. <laughs> Forvet. Diyor <laughs> hocam ben kafa topuna çok iyi çıkarım. Ulan kafa topuna çıktım benim omzuma geliyor zaten. Kafa topuna çıktı mı? Danyar. Bunun kaleye şut atması yasa. Benim takımda forvetlerin kaleye vurması yasak arkadaş. Bunlar 7 şut vursalar, 10 şut vursalar, 100 tane vursalar, birini kaleye sokamıyor bunlar. O zaman vurma. Yani zaten vurmuşsun, vurmamışsın bir şey değişmiyor ki. Evet, evet. ya vuruyorsun alta gidiyor, benim içim eriyor. 100 gol kaçırıyorsun. Bari gol... Yani vurmazsan gol de kaçırma olmuyor. Zaten ben buradan bıraktım, rakip teknik direktörle burada ikimiz izledik maç Çünkü burada dönüyor maç. Başka yere gitmiyor. Bizimkiler dikiyor topu. Buradaki bir tane bırakmışlar. Bu buraya geri atıyor. Burada oynanıyor maç. Hem şey daha da iyi oluyor yani. Böyle böyle bakasın yani. Çünkü buraya çıktı ama buradan kontra ataklan buradan giriyor. Selahattin var onlarda bir tane. Pire gibidir. Buradan gelir böyle dolaşır. Böyle zikzaklar çizer. Gelir burada gelir. Atakan böyle zıplar. Gol buradan vuruyor. Nereden yediniz? Nereden yediniz? Lanetler. Nereden yediniz? Ahılsızlar. Nereden ya. yediniz? Hocam hata hiç kendiniz aramayı düşündünüz mü? Ya ben şimdi bu takıma daha ne yapayım? Ben takımın dominosu olarak finke seçmişim. Bak C Mehmet Dilek'le Danyal'ın kaleye şut atmaları yasak. Buraya girse bile bak boş kaleye girse bile atacak Fink'e geri. Ha Tahsin gol bur buradan Tahsin diyor hocam ben uzak şut vurabilirim. <laughs> bir hareket yapacaktım da şimdi. Hocam buradan şut atabilirim. Buradan topu nereye attı bu sefer? Buradan benim kafaya attı topu la. <laughs> buradan lan. Bak buradan girmiş hatta böyle gelmiş ya sırtı bana dön. Serkan top geldim orta saha hiç bakma etrafına. At fil gel. Yılmaz at fil gel. Musa at fil gel. Sait at fil gel. Mehmet Boş at fil gel. Ha Fink. Yunus at fil gel be. Ha Fink peki. Fink hocam böyle bana bakıyor. Hocam ben nereye hocam? Lan koş. Hocam odayı. gir. Lan koş oğlum. Nereye koştum hocam? Ne olmuşu ya? Ben artık kendimi takımıma ve sevdiğim insanlara adadım. Hocam, İki tane çok güzel çocuğum var. <laughs> Kupalarım var. İki tane çok güzel çocuğum Allah var. Karşısına. İdeallerim yüksek. Daha iyi yerlere geleceğim. İki tane çok güzel evladım var. Onların da isimleri burada. Burada. Çocuklarınız mı hocam? Benim evlatlarım. Berklen Ayşegül. <laughs> Ha şey, edin, evlat edindiniz. Yok benim öz çocuğum. Petleriniz. Hayır kendi yavrum beni yani çocuğum. <laughs> Evladım. Yani karımla ortak. Berk, Ayşegül. Güzel. Ayşegül çok tatlıdır. Berk 7 yaşında. Ayşegül'ü bu yaz okuluna verdim. Discovery Channel'ın bir yaz okulu vardı. <laughs> Bengal ormanlarında geçen. Orada yedi aylık bir başka arkadaşları ile doğal ortamına alışma kursu var. Onu alacak. Gelip ilkokula başlayacak. Belki birinci sınıfa benziyor. Maşallah saçları özel. <laughs> bu değil mi? <laughs> evet, <güzel. gülüyor> bu bana benziyor da bu şeye çekti. Ee, anneannesine çekti kayınvalide. Ona benziyor işte. Ağzı yamuk. Pis iğrenç bir ağız var. Kadın Biz Böyle bir kadın. <laughs> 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 ne çirkin şeyler şunlara bak. <laughs> Canlarım benim. Çok ne çirkin şeyler.